Tarihi destanla yazılmış bu asil topraklarda dünyanın imrendiği kahramanlıklar var. Batıdan doğuya, kuzeyden güneye her karışında korkusuz yiğitlerin ayak izleri var. Siper etmiş gövdesini zalimlerin yoluna, boyun eğmemiş tek bir düşman tohumuna, göğsünde iman, dilinde hep dua, ölümü korkutan yiğitlerimiz var. Zafer üstüne zafer kazanmış her savaşta, asla saldırmamış kendisine dokunmayana, mücadelesi namus, şeref, bayrak uğruna, kutsalını çiğnetmeyen yiğitlerimiz var. Su uyur derler, düşman uyumaz asla. Dün nasılsa bugün de aynılar, sakın unutma. Gevşeme, gaflete düşme, rahata dalma. Kenetlen milletim, tek yürek, tek bilek sen daima. Bu vatan bize şehitlerimizin mirası. Dağında, taşında Mehmet'imin hatırası. Bunu bilerek yaşa, koparma sen bağını. Eksik etme hiçbir zaman yüreğinden duayı. Eksik etme hiçbir zaman yüreğinden duayı. Vatanımız için seve seve canlarını feda edenlerin aziz anısına.